Merhaba gençler, bugün Unlimited Scratch Kids yani FNAF Fan Game nasıl yapılır Scratch'te sizlere bunu gösterdiğim serimin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu bölümde sizlere ofis yapmayı göstereceğim. Önceki bölümde şöyle oynaya basınca gazetemiz geliyordu ve herhangi bir tuşa basınca da bizim ofisimize atıyordu. Şimdi ofisimizi güzelce yapmayı göstereceğim. Öncelikle önceki videomda şu gazeteyi biraz yanlış yapmışım. Onu konumunu düzelteyim. Çünkü delirdim video izlerken. Ve tamam, sanırım bir sorun yok. Aynen, güzel. Sonra başka bir şey yok herhalde. Evet, şimdi hemen ofisimizi birazcık düzenlemekle başlayacağım. Öncelikle ofisin bir kopyasını oluşturacağım. Bir dakika. Eğer ofisi hatta bekle, bir ofisi yedeği de oluşturayım ben. Tamam. Şu ofisimizin yedeği. Hatta şu yedeği olsun, tamam. Tamam. Şu ofisimizin yedeği şu normal. Şimdi arkadaşlar kapısını bir çizelim ofisimizin. Yani ofisimizin bakın şurada bir ventimiz olacak. Şurada da bir şeyimiz olacak. Ne de ona kocaman FNAF 2'deki gibi bir kapımız olacak. Bu ventten kapıyı kapayacağız. Buradan da ışık tutacağız. Evet. Böyle. Hemen şöyle yapalım. İlk önce ben şurada büyük kapı yapacağım. Şöyle kocaman bir kapı. Hop. Şöyle gri. Hatta bekle, kapkaranlık bir şey olsun. Şimdi bir de vent çizeyim. Vent de kapkaranlık bir şey olacak. Hemen şöyle biraz perspektifimizi konuşturuyoruz. Çok güzel bir perspektif gerçekten. Tamam, böyle olsun. Şuraya da butonumuzu koyarız. Bu da kapkaranlık venti. Evet. Tabii şimdi kopyası çıkartıyoruz. Bu kopya şey olacak. Hemen dur, şunu diğerine geçelim. Bu kopya gençler ışığı açtığımız hali olacak burada. Burada ışığı açtığımızda şöyle bir aydınlanma geçirelim. <laughs> Çok iyi. Tabii şimdi öyle olacak ama biz bir de tabii ki flashlight'ımızı da yapacağız. Onlara sonra geçeriz. Tamam. Şimdi böyle abi.
Şimdi ilk önce ben buraya flash tutma şeyini yapmakla başlamak istiyorum. Dur hemen bir geçelim abi hadi. Evet. Ofisimize geldik. Şimdi arkadaşlar hemen ben şöyle bir şey oluşturmakla başlıyorum. Şöyle bembeyaz bir ışık. Bu ışık şöyle şey olacak. Yani hadi sözde flashlight tutuyoruz. Onun için ekstra efekt. Hayalet efekti bunun, hayalet etkisi bunun 50 olacak. Evet, gördüğünüz gibi şöyle ışık falan tutacağız. Evet. Şimdi oyun başladı haberi gelince gençler şöyle bir şey olacak buna. Eğer ise tıklanınca gizlenecek bu. Hatta yok. Eğer ise tamam. Ya sırf bunun için oyun başladı mı diye bir değişken oluşturacağım cidden. Ama oyun başladı mı? Şöyle oyun başladı. Oyun başladı mı? Evet. Tıklanınca da hayır. Tamam. Oyun başladı mı? Eşittir. Evet. Dur. Evet ve şöyle olsun. Z tuşuna basılıyor mu? Z tuşuna basılı mı? Evet. Z nerede? Z tuşu basılı mı? İse yani gençler burada siz mantığı anlayın diye yapıyorum. Basılı mı ise görün ve bunu sürekli tekrarla. Bekle, eğer ise değil almamız gerek. Görün. Eğer değilse gizlen. Bunun olayı bu. Hemen deneyelim. Daha tıklayınca gizleni halletmedik. Hemen. Yani bunun şeyini yapmadık bile, bekle. Hayalet etkisi 50 olacak bunun. Ve bu da şöyle bir şey olacak. Oyun başladığında bu şey olacak. Mouse sürekli takip edecek. Fare okuna git sürekli. Evet.
Aslında çok gerek var mıydı böyle bir şey bilmiyorum. Bir dakika, birazcık şöyle yapmamız gerek. Birazcık sağ. Birazcık da. Tamamdır. Çünkü şöyle Z tuşu basılı mı ve oyun başladı mı yine evetse bir de şöyle bir şey olacak. Dekor 2 dekoruna geç. Yok değilse dekor 2 dekoruna geç. Eğer öyleyse dekor 4 dekoruna geç. Yani şöyle bir şey oldu. Zaten burada venti yok. Zaten ışığı açtığımız için bence buna çok gerek yok. Ve şöyle bir şey yapabiliriz. Lanet olsun. Ya da evet, bunu direkt iptal ediyorum. Ama böyle bir şey yok. Bunu da iptal ediyorum. Bunu da iptal ediyorum. Sadece bu komutu yapmak için seni bırakıyorum kukla adam. Yani sadece burada ışık tutuyoruz Z'ye bastığımızda. Şurada hemen bir kapı şeyi yapmamız gerek. Tamam, bu da bir de vent tuşu gerek buna. Ben vent tuşunu yaparım. Tamam, hayır, şurada düğme olsun. Lanet olsun, tamam, şurada düğme. Şu doğru diye. Tamam, şu düğme olsun. Tamam, umurumda değil. Tamam, sonunda şimdi oyun başladı haberi gelince değil. Tıklanınca gizlen. Bu kukla tıklanınca kapı haberini sal. Kapı haberini sal. Kapı haberi gelince tıklanınca gizlen. Görün. Kapı haberi gelince görün.
Kapı haberi gelince görünüyor. Ve bu kadar herhalde, yani daha yapacağım bir kod var mı? Var. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir kopyasını çıkarın ve deyin ki bekle hareket kukla 6'ya git deyin. Tamam. Sonra kukla 6'ya gidecek bu. Sonra kapı aç haberini sal. Ve kapı haberi gelince sen görün. Tamam. Ve bir dakika, tamam. İniyoruz ve hop, bunlar görünmüyor tabii ki. Tabii ki görünmüyorlar. Bu tıklandı haberi gelince görünecek. Yok lan, bu görünmeyecek. Şu görünecek. Sonra tamam öyle. Herhangi bir tuşa basıyorum. Ve tabii ki bugüne üstü çıkması lazım. Ve hop. Şimdi bunu tıkladığımızda gördüğünüz gibi geliyor. Tamam, şimdi bu kukla tıklayınca kapı aç gelecek. Kapı aç gelince de bu görünecek. Sonra gizlenecek. Sonra bu da gizlenecek. Bekle. Kapı aç haberi gelince buna bu gizlenecek. Tamam. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi böyle. Z basınca ışığımızı tutuyoruz. Böyle yapınca şeyimiz oluyor. Evet, yani bayağı ofisimizi <laughs> yaptık gibi. Evet, sonraki videomuzda gençler şöyle burada kamera sistemini göstereceğim. Kamera sistemini gösterince yaratıkların gelmesini göstereceğim. Sonra oradan devam ederiz işte. Kameranın yanında müzik box yapmayı da gösteririm hatta. Evet. Kendinize bakın. Hoşça kalın.